Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoyu böyle gözyaşları eşliğinde çekmek <laughs> istiyorum. Çünkü yıllar sonra kargom geldi ve gördüğünüz gibi <laughs> ben bunu kaç haftadır bekliyorum ve en son bir de şey mevzusu var, böyle evde duruyoruz hep, dışarıda çıkamıyoruz yani, diyecektim lanet olsun kargom gitti artık gelemiyor falan diyecektim ki kargocu da bana bir garezi var. Böyle alt taraftan zile basmadan yapıştırıyor, evde yoktunuz diye gidiyor. Sonra da ben varlığımı sorguluyorum. İşte ben var mıyım, yok muyum? Ben evdeyken nasıl yok olabiliyorum acaba falan diye varlık felsefesinin dibine sokuyor beni kargocu. Öyle bir de <laughs> felsefeye de girdim adamın yüzünden. Ama sonunda ulaştım ben yani. Kitaplarım en sonunda geldi şükür. Ee, yeni bir kitap alışverişi bu. Ki bu kitapları ben satın aldım. Almam, okumam gereken kitaplar vardı o yüzden. Hadi şimdi bunları açalım beraber. Bunu daha açmadım. Mesela kitap, bize bir şey söyleyeyim mi? Kitap alışveriş videolarının en kötü yanı ne biliyor musunuz? Video çekmek için o kitapları bekletmek. Şimdi ben bu kutuyu sizin için bekletiyorum. Ama normalde olsa mesela ben bunların içinden kesin kitap okumuştum bile yani şu ana kadar. Ama işte video çekeceğim diye bekletiyorum. Ki çok üşengeç olduğum için de <laughs> video çekmesi de uzun sürüyor. Bu arada açamadım ben bunu. Heh. O yüzden de bekletiyorum yani, hep sizin için. Burada böyle bir şey yapayım. <laughs> Övme. Gördüğünüz gibi kitaplarımız bunlar. Ee, içinde bayağı bir dolu dolu içerik. Ya çok güzel ya böyle. Seviyorum ben. Of, bakın burada kim var? Kral. Zirve baş tacı. Şimdi açayım sizle bunu. Bu kitapları ben İstanbul'dan geldim. Bildiğiniz gibi bu karantina günleri falan. Virüs derken İstanbul'dan geldim memleketime. Sonra dedim ki ya ben buraya geldim ama benim okumam gereken kitaplar var. Bari sipariş vereyim dedim. Ve kitapyurdu da bana şey yaptı. üç yılı doldurmuşsun bizle dedi. Platin üye yapalım seni bir günlüğüne. Ki platin üye mevzusu da ne oluyor? İki kat puan veriyorlar. İşte bir kitaptan yüz puan kazanacaksanız al, alırsanız iki kat puan iki yüz puan kazanıyorsunuz falan. Bu tarz. Sonra kargo ücretsiz oluyor. Ben dedim ya dedim güzel bir şey bu. Bunu ben bir kullanayım falan dedim. Bir de dört taksit yapıyorlar. <laughs> Onu da kullanayım dedim. Sonra da tamam ya iyi dedim. Kitap aldım ben. Ondan sonra da işte onlar da geldi de iki hafta sonra geldi. İki haftada kitaplar. Ben ne yapacaktım aslında biliyor musunuz? Kargo çıldırtma <laughs> videosu çekecektim. Eğer kargocu yine gelip evde yoktunuz derse. Ama o videoda mahrum kaldınız. Bu video geldi. Bakın kitaplarımız burada. Çok güzel kitaplar. Ee, ilk kitabımızla başlayalım. İlk kitabımız e, Carlos Collodi'nin Pinokyo'su. Bildiğiniz gibi bu kitabı şöyle bir şey var. Bu Alice Harikalar Diyarı'nda da, da geçerli. Bunları hep sağdan soldan duyduğumuz kitaplar. Filmini izlediğimiz şeyler. Yani Pinokyo'ya sorun şuradan çıkın caddeye. Herkes bilir. Herkes Pinokyo'nun ne olduğunu bilir. Ama kimse kitabını okumamış. Ben dahil. Sonra dedim ki ya dedim, modern klasiklerin çıkmış ki ben modern klasikleri de biriktiren biriyim. Burada fotoğrafını da görebilirsiniz. Bu kadar güzel kitaplarım var. Dedim ben alayım bunu okuyayım ya falan dedim. Bilgi sahibi olayım dedim. Alice Harikalar Diyarı'nın okumuştum çünkü. Sonra da tamam iyi güzel aldım bunu. Okuyacağım bakalım, gerçekten de hacimliymiş. yüz seksen sayfa nasıl çocuk kitabı oluyor onu da anlamış değilim gerçi de. İş Bankası güzeldir arkadaşlar. İş Bankası'nı alıp okuyabiliriz. İkinci, of çok güzel ya. İkinci kitabımız, wow. Wow. İkinci kitabımız Cengiz Aytmatov'un Elveda Gül Sarısı. Cengiz Aytmatov'u çok seviyorum ben. Ki onun çoğu kitabını da okudum yani, böyle okumayı da seviyorum. Bir tane arkadaşım var Asel, ona da selam olsun, Kırgız. O bana anlatıyor böyle Cengiz Aytmatov'u, onu da çok seviyorum. Mesela Cengiz Aytmatov arkadaşlar biz Cengiz diyormuşuz. Normalde Kırgızlar Cın, Çıngız, Kırgızlar Çıngız, Çıngız diyormuş büyük ihtimal. Evet, Çıngız. Çıngız diyorlarmış. Biz Cengiz diyoruz. Öyle bir dilimize geçmiş. Ee, iki yüz yirmi dört sayfa bu da. Elveda Gülsarı. Neyi anlatıyor bilmiyorum ama Cengiz Aytmatov'un eserleri çok hoşuma gidiyor. Küçüklüğümde ben ilk altıncı sınıfta okumuştum hocam sayesinde. O günden beri aşığımdır ben Cengiz Aytmatov'a. Çok hocam zaten Türkçe hocam çok severdi. Bize de onu aş- aşıladı. Bir diğer kitabımız, bu arada bunlar tozlu gibi bir şey ya. Ay. Bir diğer kitabımız Ölümcül Yumurtalar. Mihail Bulgakov'un, ki Bulgakov'un ben kitaplarını okumuştum ve çok sevmiştim. Burada da iki tane kitabını söylemişler. Köpek Kalbi var arkadaşlar. Köpek Kalbi aşırı komik bir kitap. Onu kesinlikle tavsiye ederim. Okurken böyle çok gülüyorsunuz falan. İlginç bir kitap ve güzel. Bunu aldım. Bunu aldığım zaman da ben bin kitaba girdim okuyacağım diye. O zaman eklediğim zaman bana şey dedi arkadaşlar. Ya tam bu dönemlerde okunacak bir kitap falan dediler. Büyük ihtimal virüsle alakalı falan böyle salgın tarzı bir hikayesi var. Benim tek bildiğim kitap Veba bu konuda salgınlarla ilgili. Ama bunu söylediler. Arkasını okuyayım bir ben. O organizmaların üreme hızlarını artıran ve onları devleştiren yeni bir kızıl ışın keşfeder. Wow. Aa, bir salgın patlak verince. Bu baya baya alakalıymış. Ben bunu hemen okurum ya. Zaten kaç sayfa? yüz yirmi sayfa. Ben bunu hemen okurum. Gerçekten ilginç bir kitap. Bulgakov'u seviyorum zaten. Güzel bir Rus yazar kendisi. Bu da diğer kitabımız. Bir diğer kitabımız, o işte bu. Ya bunun dışında bunlar arkadaşlar gerçek anlamda bunlar tozlu ya. Bak şöyle sildim, üstünden toz çıktı. Üf. Mahvetmişler kitapları ya. Bir diğer kitabımız tozlu bir Shakespeare eseri. Kuru Gürültü. Benim yaptığım şey. <laughs> Shakespeare'i bildiğiniz gibi ben Shakespeare külliyatı yapıyorum. Shakespeare'in kitaplarına hayranım ve bir süre sonra bu bende şey olmaya başladı. Haftada bir alıp okuyayım ki artık o olmayacak. Haftada bir alıp okuyayım falan dedim. E sonrasında da yine sipariş verirken dedim ki bir tane daha Shakespeare eseri alayım. Bunu da okurum, güzel. Ee, Shakespeare'in çok güzel kitapları var arkadaşlar. Macbeth, ondan sonra Hamlet, Bir Diğeri Hırçın Kız. Ben bu üç kitabına video çektim. Diğerlerini de çekiyorum zaten. Onları şu anda yüklemiş bile olurum büyük ihtimal. Bu Kuru Gürültü de onlardan biri. Bakalım okuyacağım. Hoşuma gider mi gitmez mi bilmiyorum ama Shakespeare'in bütün eserlerini de okuyacağım. Yani hepsine de video çekeceğim de onu da söyleyeyim. O derece sevdiğim birisi. Bir diğer kitabımız, of ya bak yine tozlu bak.
Gerçek anlamda tozlu. Bak arkadaşlar, şimdi size öyle bir yazar göstereceğim ki bu yazara hayran kalmanız gerekiyor yani. Eğer beni <laughs> izliyorsanız ya aynı kafa dengiyseniz bu kitaba hoşunuza gitmesi lazım. V ya da bir çocukluk hatırası. W ya da bilmiyorum, ben V diyorum. W da diyebiliriz. Ee, Perec'in kitapları muazzamdır. Ben şeyleri okudum, Uyuyan Adamı okudum, hayran kaldım. Ya dedim böyle bir adam yok. Çok melankolik yazıyor, böyle çok farklı bir dilde yazıyor. Kitapların türü de farklı bu arada. Birisinde sen diye hitap ediyor kitabın içinde ki bunu yapması çok zordur ve dünyada yüz elli civarı kitap vardır böyle yazılmış. Uyuyan Adam'da ise böyle çok farklı bir dili var ve şey söylüyor. Seni onda kullanıyor zaten. Böyle video çekeceğim ama anlatamıyorum ya. Çok böyle farklı bir kitaptı onlar. Yani şaşırdım kaldım, böyle bir atalet aslında o kitap. Şeyler var. Şeylerde ise durmadan böyle eşya biriktirmeye çalışan iki tane karakteri anlatıyor Fransa'da yaşayan. Ee, bu kitap ise hikayesi çok ilginçmiş, ilginç. V diye bir yer var, bir ülke, ülke gibi ve bu ülkede arkadaşlar şeyi düşünün. Spartalılar var ya, üç yüz Spartalı'yı çoğumuz izlemişiz. Orada hani çocukları çok sert koşullarda büyütüyorlar ya. Öyle bir ülke varmış, onu anlatıyor. Çocukluk hatırası ise kendi hayatından biyografisini katmış içerisine. Bir çeşit otobiyografi ve bir diğer de distopya gibi geçiyor. Ee, bu da güzel yani. Bu kitabı ben merak ediyorum, okuyacağım. Size de bunu kesinlikle videosunu çekerim. Onu da izleyebilirsiniz. Benim çok sevdiğim bir yazar oldu kendisi. Bütün kitaplarını okuyacağım. Şimdi arkadaşlar bir spoiler vereceğim. Osman Çakmakçı'nın Konuşmanın imkansızlığı üzerine bir diyalog. Arkadaşlar ben e, felsefe biliyorsunuz, felsefe okumaları da yapıyorum. Ama benim çok fazla cebelleştiğim sorular var kafamda. Bunu bazı arkadaşlarım bilir. Çok fazla böyle cebelleşiyorum gerçek anlamda. Tüm gün düşünüyorum falan. Ve bir süre sonra dedim ki ya dedim ben bunları videoları da çekeyim. Ve videoları çektikten sonra daha sonra da işte kafamdan atayım, videoya koyayım. Daha sonra belki başkaları da yardımcı olur bana. Yorum yaparlar ve konuyu çözümlememe yardımcı olurlar diye düşündüm. O yüzden de belli, belli bir sorunum da var benim. O da şu. Düşündüklerimi başkalarına aktarırken benim bu düşüncem beyinden bu dudaklara döküldüğü anda, ağzımdan çıktığı anda değişiyor. Ki karşı tarafında anlama kapasitesi farklı olduğu için benim ağzımdan çıkan da ona giderken daha da değişiyor. Yani benim düşündüğümle karşı tarafın anladığı tamamen farklı şeyler. Bu kitapta bu konu üzerine bir e, inceleme gibi, bir araştırma gibi. Ben bunu okumayı çok istiyorum. İş Bankası'ndan çıkan bir kitap. Okuduktan sonra inceleme de tabii ki de çekeceğim. O düşündüğüm felsefi konuyu da size video çekeceğim düşüncelik adı altında. Ee, güzel bir kitap. Bakalım, bekliyorum bunu okumayı heyecanla. İlk okuyacağım kitaplardan birisi büyük ihtimal. Bir diğeri, bildiğiniz gibi ben Shakespeare külliyatı yapıyorum. Diğerinde e, Perec külliyatı yapıyorum. Böyle hani bir yazara bağımlı olup tüm kitaplarını okumaya çalışıyorum. Bir diğer filozofumuz ise biliyorsunuz Schopenhauer. Arthur Schopenhauer'ı ben çok severim. Bu kitabını da ben işte Ölümün anlamı, hayatın anlamı, felsefe tarihinden kesitler, hani sayı yayınlarından çıkan hatta yaşam bilgeliği üzerine aforizmalar. Bu kitapların hepsini ben tek tek okumaya çalışıyorum. Tabi sayı yayınlarında da başladım. İşte aradan alıyordum aslında. Şimdi dedim ki ya birden başlayayım, bu birinci kitap. iki, üç, dört, beş diye gideyim dedim. Ve hepsine de Schopenhauer külliyatında size de anlatayım dedim. Bu kitabı aldım. Aşkın Metafiziğini ben daha önce Y K Y'den okumuştum zaten. Birinci basım yeni basmışlardı. Ki bildiğim kitap, bunu da daha önce okumuştum. <laughs> Ama Schopenhauer çok sevdiğim bir filozof olduğu için tekrardan aldım. Bir daha okuyacağım bunu. Ee, bunu çok seksen sayfalık bir kitap zaten, çok kısa arkadaşlar. Schopenhauer'ı size tavsiye ederim. Biz Schopenhauer'la ilgili iki saatlik yayın yaptık. Hatta kendisini anlattık. Onu da izleyebilirsiniz. Gerçek anlamda çok güzel ve çok iyi bir filozoftur kendisi. Ben burada bakalım sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kitap almışım. Baya bir para da bayıldım bunlara. <laughs> Öğrenciyiz ama arada alıyoruz. yedi kitap, iki, dört, altı, yedi. yedi kitapmış, güzel. yedi tane kitap aldım. Ya şu modern klasikler çok güzel ya. Bu şey falan, of, İş Bankası'nı çok seviyorum. Şuna baksanıza. Bu İş Bankası'nın Hasan Ali Yücel, bu normal kitapları harika ya. Neyse. Bu kitapları aldım ben. Ve okuyacağım nasip olursa yedi tane kitap, yedi güzel kitap. Hepsine de inceleme videosu da çekerim. Çok hoşuma giderlerse tabii. İğrenç bir kitap olsa asla video çekmem. Bu video böyleydi. Umarım çok beğenmişsinizdir. Sizin de hoşunuza gitmiştir. İlginizi çeken kitaplar olmuştur ki alttan alta subliminal mesajları verdim böyle güzel kitaplar var diye. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bana destek olmak için yorum yapıp videoyu da beğenebilirsiniz arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar ne ya? <laughs> Ben YouTube kanalına döndüm iyice. Neyse, bu video bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.